Selamünaleyküm dostlar. İbrahim'le beraberiz.
Merhabalar.
Tekrar merhaba dostum. Adam oynuyor ya. Şöyle oyun oynasam var ya M L C'ye çekerim ha.
Estağfurullah.
Bizim Layla buradan bana böyle geliyor. Ha, iki A D C almışız biz de. Benim bana bitti bak. Bak dakika bir gol bir başladı fanyi.
Seni basmaya çalışıyorum bunun.
Yukarıda bir fight var ama. Yardıma gideyim adama.
Çaldım maviyi, kaçıyorum şu anda.
<laughs> Lan niye kaçtın arkadaş? Ah be. Heh, beleşkiye gitti diyecektim ben de tam.
O kaçtı, ona hasarım yetmedi.
Bizim Layla kaçmasa ölmeyecekti ha. Canlandırmayı açmıştım.
Ben aşağıya gideyim de bizim adam ölsün biraz. Şey bizim adam derken Layla.
Hı hı.
İlhan Layla var ya.
İlhamlı Layla. Bayılıyorum İlhamlı Layla'lara ya.
Aşağı galiba redim almış. Yo almamış şey.
O nasıl vurdu lan bu kadar? Vay vicdansız.
Şey diyor, minyonun son vuruşunu almayacak mısın öyle diyor. Şu skill'ler stack atıyor ya.
Kim diyor? Kim diyor onu?
Şey Aldous diyor yani, son vuruş alınca yük kasıyor ya, onu yapma diyor. Herhalde sen al.
Ba- bana mı diyor, ben anlamadım.
Son vuruşu sen almışsın galiba, sana dikkat falan yazmış.
Ey Allah'ım yarabbim. Ya bunlara yardıma gitmeyeceksin işte abi. Böyle yardıma gidiyorsun.
Buna ben öldüm. Kaplumbağa alıyor galiba şu an.
Bir kili bende var.
İran'ı öldük.
Benim ultim hazır.
Ne olur ne olmaz attım.
Biraz, e, biraz erken oldu gibi de.
Evet evet. Heyecanlandım.
Nereye gitti?
Ulan.
Öldü.
Abi o hepsi geliyor. Hepsi geliyorlar.
Ben buraya devam edemem yalnız. Mavim yok şu anda. Şu an devam ederim. Bir dakika, böyle yaparsam olmaz.
Bak de çok vuruyor ya. Benim ulti hazır. yedi saniyem var.
Nasıl becerdiysem maviyi küçüğünü çaldım yanlışlıkla.
Lan lan. Selena şey atmış. Ben de diyorum. Niye kaldım oradan çekilemiyorum. Kral ultiyi ne zaman at dersen atarım. Hazırım. Senden haber bekliyorum.
Sanki yukarıdaki adamın desteğe ihtiyacı var gibi.
Onun yanına gitmem ben ya. Gel, ölsün gebersin. Yok milyonuma vurma yok bilmem ne.
<laughs>
Avel. Gıcık alıyorum öylelerine ben ya.
Aha, şurada maşa var. Gel.
Geri kaçtı o.
Kaçamaz.
Ha ben öl- ultiyi bozmuşum. Paketin çaldı olabilir.
Midi iteyim ben.
Aynen. O orada ne yapıyorsa yapsın abi. Kaplumbağaya gidelim mi?
Ben.
Ay basamadım.
Vuruyorum vuruyorum da adam bırakmıyor ki.
Paquito çok vuruyor ya.
Yani böyle ölümüne kesti aslında, kaçabilirdi oradan.
Beatrix'e bak sen. Valla ben seni hiç takmadım. Direkt girdim zaten.
Kaçayım ondan.
Oradan kaç tabii orada ölürüm ben. <laughs>
Bir de sen üstümden düş- şey, iniyorsun ya.
Evet. Onun için demiş orada ölürüm.
Maşanın önüne, ön- önüne çıkmış oluyorsun.
Of, hepsi birden geliyorlar. Hepsi birden. Ultim hazır. Ama senin ma- şey bitti galiba.
Base atıyorum.
Aha çaldım.
Niye beceremedim ya oradan gitmeyi bir türlü? Böyle ufak tefek takıldım her tarafa.
Ha, ne yaptım ya?
Maşa can bastı geliyor şimdi.
Maşa da beni peşliyor şerefsiz ya.
Kestim onu.
İntikam malında o. Tam ulti de şey olmuş. Ulti dönmüştü bu arada. Hakikaten ne oldu kaçtın lan? Ultiyi Beatrix attım ha.
Tamam.
Adam demesin. Adam demesin sonra ben de hiç oynamadım diye.
Zaten şu an fight atamam. Orman kesiyorum.
Vay ne kaçtı be.
Flash at.
Adam seni görünce var ya, <laughs> öyle bir uçtu ki.
<laughs> Depar atar, depar atarak kaçıyor.
Yemin ediyorum tabanı kuvvet. Bu beni kesebilir mi?
Sanmam.
Tüh çalamadım ya.
Lord alıyor olmasın? Lord'a girelim.
Maşa mı? Tamam.
Beatrix galiba ölüyor. Ölmedi.
Hemen ulti atarız.
Bizim adamların Lord'a giriyor olması lazım.
Evet. Söylüyoruz burada bir saattir orada girin diye.
Her el aynı şey şaşmaz. Biz Lord alıyoruz ya burada şimdi. Şurada duran adam o yüzden eksik kaldığı için. Rakip bakıyor Lord alıyorlarsa bu adam tek burada saldırıyorlar direkt.
Evet.
Yani ya Lord alacaksın ya şurada bitirmeye oynayacaksın.
Ultim on bir saniye.
Ya şu an klasik maçı çok ciddi olmaz. Çok ciddi almıyor da.
Bir reklam yapayım ya.
Dikkat etmek lazım.
Gir, atla bir atla atlayayım hemen.
Girdim ben içeriye. İlhamlı Layla'mızı aldım. Gidiyorum.
<laughs> Eline sağlık.
Buraya girilir mi? Girilir gibi şöyle.
Abi çok gıcız hakikaten ya.
Maşa bana vurmasın da şu. Hı?
Fark ettim.
Aa!
Ya, lan kule.
<laughs> Havada stun yedi. Gördün mü onu?
Evet. Ben, de- ben de havada ölüyordum az daha gene. <laughs> Kule altında kaldım.
Neyse sen gelmediğin iyi olmuş.
Kaçtım valla. Dakikasında satarım, hiç affetmem öyle şeylerde. Aldı. Orada mı gireceğiz?
Orada gireceğiz de şu adam benim maviye sardı.
Kim o?
Layla.
Oh. Bak Aldous öleceğini bildiğim halde ulti atmıyorum ona. Gebersin diye.
<laughs>
Paquito nerede?
Selena orada.
E, base'in içinden duruyor. Ben onu nasıl keseyim?
Maksat yok kesiyor demedim ya. Maksat orada yeşillik olsun yani. <laughs> Adam korkudan aşağı düşecekti neredeyse.
Zaten aşağı atıyorduk adamı.
Hı. Uzman uçucu. Tüh, M F'yi çalamamışım ya. O kadar da kill çaldım halbuki ama.
Ana.
Ne oldu? Başkan bir el daha atalım diyecektim. <coughs> Benim bağlantı gitti galiba. I D'mizi de verdik.